Sendikacılığı gırtlağına kadar siyasete bulaştırarak ve memurları taraflaştırarak emek hareketinin bölünmesine sebep olanlar bugün kendi ayıplarına bakmadan kurulan kurumsal sendikalara laf etmekte hicap duymamıştır. Tüm bu olup bitenler kurumumuzun diğer kurumlar karşısında emekçisinin savunucu, savunucusuz kalması bizleri kendi göbeğimizi kendimiz kesmek zorunda bırakmış ve lafı eğip bükmeden, korkmadan S G K çalışanlarının diğer kurumlardan kat ve kat mağdur olduğunu haykırmak için slogan atmadan, siyasetin kirli çamurlu yollarına bulaşmadan, taraf olmadan, kutuplaşmadan savunmak için sendikamız kurulmuştur. Sosyal güvenlik çalışanları olarak Sosyal Güvenlik Haftası'nda personele en az bir asgari ücret tutarında ikramiye verilmesini, İstanbul'da çalışan personele yüz puan ilave ek ödeme verilmesini, büyük şehirler, büyükşehir illerinde çalışan personele ilave ek ödeme verilmesini, personel servis taşımacılığı olmayan il ve ilçelerde görev yapan personele toplu taşıma kartı verilmesi, taşra uzmanlığı, sosyal güvenlik danışmanlığı kadrosu tahsis edilmesi ve vergi dairesi müdürlüklerinde çalışan vergi uzmanları ile maaşlarının eşitlenmesi, idari para cezası, muayene katılım ve ilaç katılım paylarından gelen gelirlerin yüzde beşinin personele eşit olarak dağıtılmasını, vergi uzlaştırma komisyonuna ödenen tazminatların İ P C, prim tahakkuk, iş kazası tespit ve benzeri komisyonlarda görev yapan personele de ödenmesini, sosyal güvenlik tazminatını en az adliye çalışanlarına verilen adalet hizmetleri tazminatının miktarı, miktarınca verilmesini istiyoruz. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu sadece Türkiye'ye değil tüm dünyaya hitap eden bir kurumdur. S G K çalışanlarına yılda iki kez brüt asgari ücret tutarında ikramiye verilmesini, vergi dairesi müdürlüklerine ödenen fazla mesai ücretlerinin kurum çalışanlarına da ödenmesini, kurumda görev yapan sağlık ve yardımcı sağlık personeline ödenen ek ödeme usul ve esaslarının adalet, liyakat ve anayasal haklar göz önünde bulundurularak yeniden düzenlenmesini, birinci dereceye gelen tüm sosyal güvenlik çalışanlarına üç bin altı yüz ek gösterge verilmesi, verilmesini istiyoruz.
Bizler bu hakları isterken taze suya tirit makamında laf olsun diye konuşmuyoruz. Verilecek bu hakların kurum bütçesinden bir kuruş yük getirmeksizin nasıl karşılanacağına dair projelerimizi hazır tutuyoruz. Bu hususta hazırladığımız projelerimizi kurumumuz yetkilileri ile ve diğer sendikanın, sendikaların yetkilileri ile açılacak diyalog kanallarında paylaşmaya hazırız. Sosyal Güvenlik Haftası vesilesi ile asıl yapılacak etkinlik ülkenin en kapsamlı, en fazla alanda faaliyet yürüten, tüm vatandaşları kapsamına alan sosyal güvenlik çalışanlarının bu mağduriyetini duyurmak olmalıdır. Bu vesile ile tüm sendikaları asli işleri olan bu haksızlığa var güçleri ile haykırmaya çağırıyor ve tez elde yukarıda düzenlemeler yapılarak, yukarıdaki hususlarda düzenlemeler yapılarak bu haksızlığa son verilmesini ya da bu haftanın adının Sosyal Güvenlik Haftası'ndan en az maaşa, en kötü şartlarda en çok çalışanlar haftası olarak değiştirilmesini istiyoruz. Basın açıklamamıza katıldığınız için tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Biz birlik olursak alamayacağımız hiçbir hak yoktur arkadaşlar. Siyasi ve ideolojik görüşlerden uzak, tamamen sosyal güvenlik kurumu çalışanlarının mali ve özlü haklarını iyileştirmesi için mücadele etmeliyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, bizim talep etmiş olduğumuz hakların hiçbiri toplu sözleşme masasında gündem dahi olamaz. Bizim talep etmiş olduğumuz haklar hepsi tek tek ayrıcalıklı mücadele edilmesi gereken haklardır arkadaşlar. Biz bu yola bunun için çıktık. İnşallah sizler de destek verirseniz biz bu yolda başarılı olacağız arkadaşlar. Hepinize canı gönülden teşekkürler ediyorum. Saygılarımı sunuyorum arkadaşlar.